Öncelikle ben teşekkür ediyorum güzel davetiniz için. Benim için de çok keyifli bir gündü. Profilo markasını hiç kullanmadım. Ee, küçük ev aletlerinden e, hiçbir şekilde. Özellikle benim için başka bir mutfağı kullanmak çok sıkıntılı bir şey. Yani başka bir mutfakta iş yapmak, onun buzdolabını kullanmak, fırınını, bulaşık makinesini kullanmak, insanların evinde alıştığı şeyleri kullanması çok büyük bir rahatlıktır ama hiç yabancılık çekmedim. İlk önce buzdolabı çok dikkatimi çekti. Buzdolabını açıp da içine pastayı koyduğumuzdaki o büyüklüğü e, çok güzeldi. Şöyle bir yazı düşündüm, dedim şimdi bir karpuz kesilse, bir kavun kesilse bunun içine neler neler sığar dedim. Hani dış e, hacmine baktığımda benim evdeki buzdolabımla dış hacim hemen hemen aynı görünüyor. Ama kapağı açtığımda içinin çok daha büyük olduğunu gördüm. O yüzden çok hoşuma gitti. Fırın, özellikle ben bugün e, pastırmalı bir börek tercih etmiştim. E, bir tane poğaça yaptık, zeytinli ve cevizli. Bir de peynirli tercih ettim. Üçünü aynı anda fırına atabilmek için. Özellikle pastırmayı da kokusundan dolayı deneyimlemek için e, benden tam not aldı. Üçü de gayet iyi bir şekilde pişti. Hiçbir sorun yaşamadık, koku olmadı. Onun için benim için fırın da zaten en önemli şey. İnsanlar pastaları, kekleri, börekleri, çörekleri yapıyorlar ama fırın olmayınca iyi e, sıkıntı yaşanıyor. Bütün emek e, boşa gitmiş oluyor. Onun için benim için de e, güzel bir deneyimdi fırınla ilgili. E, bulaşık makinesinde üst sepetin e, asansörlü olması çok dikkatimi çekti. iki üç kademe halinde aşağıya inmesi. E, bu da evinizdeki tencereye büyüklüğüne göre kademe kademe yükseltip alçaltmamızı sağlıyor. O çok güzeldi. Bir de üst sepetin tamamen çıkıp bir parça takılarak içerisinde fırın tepsilerinin yıkanıyor olması da çok e, güzel bir şey bulaşık makinesi için.